Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok önemli bir konu işleyeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Evet, bugün ne işliyoruz arkadaşlar? Bugün gördüğünüz üzere tırnaklarım yok. Protezlerimi çıkardım. Ramazan ayının başlarındayız şu an. Benim gibi birçok insanın da protez tırnağını çıkarttığını düşünerekten bir tırnak videosu çekmeye karar verdim. Çünkü tırnaklarım çok güçsüz ve sürekli bükülüyor. Bunun için hem kendime kür yaparken hem de size de e, bir kür hazırlamak istedim. Umarım işinize yarar. Umarım tırnaklarımızı artık güçlendiririz ve sağda solda acımaz. Çünkü bir şey tutarken bile çok acıyor çünkü yeni çıktığı için. Çok yumuşaklar ve üstü çok törpülü halde. Üstü tırtık tırtık. Siz beni anladınız ne demek istediğimi. O zaman ilk önce e, tırnaklarımızı nasıl e, daha iyi tutabiliriz, daha nasıl güçlü olabilir normal hayatta, bunlardan bahsetmek istiyorum. Protez tırnak kullanmayanlar için geçerli olan kurallardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, tırnaklarınızın güçlü, sağlıklı olması için yağların dışında etkenlerden biraz bahsedeceğim. Yağların dışında öncelikle gece yatmadan önce ellerinizi mutlaka nemlendirin ve nemlendirilmesini, emilmesini sağladığından emin olun. Nemlendiğinden emin olun ve yüzde yüz pamuklu bir eldiven giyerek uyuyun. Tabii bunu ne kadarımız yapar, ne kadarımız yapmaz bilmem ama ben sadece anlatıyorum daha iyi nasıl olabilir tırnaklarımız, daha güçlü nasıl durabilir, bundan bahsediyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın, ben eldivenle yattığım için değil. İkinci olarak da e, yıkadığınız elinizi, yüzünüzü yıkadınız. Elinizin kurumaması açısından elinizin e, yıkadığınız yerde kesinlikle bir nemlendirici losyon, bir krem, el kremi kesinlikle bulundurmalısınız ve tırnaklarınızla kesinlikle nemlendirmelisiniz. Tırnakların sağlıklı ve güçlü durması için tabii ki de ojede, ojesiz de kalması gerekli. Ojesiz e, doğal haliyle kaldığı sürece zaten kendisi daha güçlü olacaktır. Bunun haricinde neler yapabiliriz? Tırnaklarımızı kesinlikle bir araç olarak kullanmayalım. Bir şeyi açmak için ya da bir şeyi ittirmek için. E, ayakkabı giyerken parmağımızı sokmayalım mesela. Bunlar da tırnağı çok yıpratan şeyler. Onun haricinde bol su tüketimi de çok önemli. E, tırnaklarımızın güçlenmesinde, e, sağlıklı olmasında çok önemli bol su tüketimi. Onun haricinde besinler yine e, beslenmemiz de çok önemli. Yine tırnak sağlığı için. Tırnağımıza iyi gelen yağlardan biraz size bahsetmek istiyorum. Bunların çoğu uçucu yağ arkadaşlar. Uçucu yağların birçoğu antibakteriyel özelliklere sahiptir. Yani bu e, tırnağınızın sağlıklı durmasına, mantar oluşumuna, bir iltihaba e, iyi gelen e, bir özellik. E, bu yüzden de zaten tırnak bakımında kullanılması gerekli. Biliyorsunuz ki tırnak mantarı çok kötü yollara sebep olabilir, tırnağınızı düşürebilir. Bu şeyi de unuttum bu arada arkadaşlar, protez tırnak yaptırmadan önce ya da takma tırnak yaptırmadan önce tırnağınızda bir hastalık, bir mantar var mı diye de kontrol etmeyi unutmayınız. Temiz ve sağlıklı tırnağınızın üzerine protez yaptırdığınızda da emin olun lütfen. Çünkü biliyorsunuz ki tırnağımız çok önemli bence. Şimdi tırnağa iyi gelen uçucu yağlardan biraz bahsetmek istiyorum size. Öncelikle limon esansiyel yağı. Eğer tırnaklarınız e, uzamıyorsa, tırnaklarınızın Uzaması çok yavaşsa limon yağı biliyorsunuz ki çok iyi geliyor. Zaten birçoğumuz da limonun içine parmaklarımızı sokuyoruz limon yedikten sonra. Böyle parmaklarımızı durutuyoruz. Limonu yapan zaten çok vardır. Sarılığa da aynı zamanda iyi gelir limon. Limonu elinizi içine sokarsınız ve iyi gelir. Tırnaklarınızın uzamasına yardımcı olur. Bunu böyle yapmanıza gerek yok. Tırnağınızı onun içinde elinizi bekletmenize gerek yok. Yağı var. Yağı bin kat daha etkili. O yüzden yağını direkt kullanabilirsiniz. Diğer yağımıza geçelim. Diğer yağımız da frankincense yani sığla yağı. Tırnaklarımızın daha güçlü, daha sağlıklı olmasını sağlar. Yani tırnaklarınız bükülüyorsa, tırnaklarınızın üzerinde beyaz lekeler varsa, tırnaklarınız herhangi bir şeyde hemen kırılıyorsa frankincense yani sıla çok iyi gelecektir yine tırnağınıza. Diğer bir uçucu yağımız da mür yağı arkadaşlar. Mür yağı da e, tırnağımızın beslenmesine, güçlenmesine, daha sert olmasına yardımcı olur. Bu elastikiyete iyi gelir. Diğer bir uçucu yağımız da okaliptüs yağı. Okaliptüs yağı da yine tırnak güçlendirmesine çok iyidir. Yine e, bu tırnağın etrafındaki kurumuş et ve e, kırışıklıklara da iyi gelir. Yani nemlendirmesi kuvvetli bir yağdır. Diğer bir uçucu yağımız da lavanta yağıdır arkadaşlar. Lavanta yağı tırnak bakımı için en önemli yağlardan bir tanesidir. Tırnaklarınızın hem güçlenmesine hem etrafındaki etin nemlenmesine hem de elinizin daha sağlıklı görünmesine, daha parlak tırnaklara sahip olmanızı sağlar. Di- diğer bir uçucu yağımız da greyfurt arkadaşlar. Greyfurt yağı da yine antiseptik bir özelliğe sahiptir ve mantar oluşumunu engeller. Onun haricinde bu katikül katikül yani bu tırnağımızın dibinde çıkan şeytan da deniyor halk arasında herhalde. Şeytan tırnağı mı deniyor? Bilmiyorum. Ona iyi geliyor ve onların geçmesine çok yardımcı oluyor. Zaten tırnak eti kesmek de çok sağlıksız. Tırnakların etini ittirerek daha sağlıklı hale getirebilirsiniz. Ben de kesiyorum ama tırnağımın etlerini. Ama sağlıksız bir yöntem. İttirerek daha sağlıklı hale getirebilirsiniz etlerinizi. Tırnağımıza iyi gelecek yağları size saydım. Özelliklerinden biraz bahsettim anlatabildiğim kadarıyla. Şimdi sizinle birlikte benim istediğim özelliklere sahip bir e, kür hazırlayacağız arkadaşlar. İlk önce gereken bize on beş milimlik şöyle bir şişe, boş bir şişe. Baz yağlarımızdan da kuşburnu çekirdeği yağı ya da jojoba yağını kullanabiliriz. İkisinden birini kullanacağız. Ben e, kuşburnunu tercih ediyorum. Onun haricinde tırnaklarımın e, daha parlak, daha sağlıklı görünmesi için lavanta yağını kullanacağım. Tırnaklarımın uzamasında bir sıkıntı olduğu için, şu an çok güçsüz olduğu için e, limon yağını da kullanacağım. Tırnaklarım daha sağlıklı, daha sert ne denirse işte daha iyi olması için de mür yağı kullanacağım. Mür yağı çok önemli bu tarifte. Evet, şimdi sizinle birlikte gelin karıştıralım. Şimdi ilk önce kuşburnu çekirdeği yağını on milim dolduracağız. Yani yarısından biraz fazla. Şimdi yarısından e, biraz fazla döküyoruz.
Hıh. Bu kadar yeterli diye ümit ediyorum. Tamam. Şimdi bunları buradan çekeyim de elimin altında çok şey olmasın. Buradan teker teker alayım, olur mu? Siz de gördüyseniz şu kaliteleri, şu paketlemeleri. Evet, şimdi lavanta yağından başlayacağım. Lavanta yağımızdan altı damla damlatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı damla damlattık. Geldik limon. Limon çok önemli biliyorsunuz ki. Limondan on damla damlatacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. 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 Bir tanesi dışarıya gitti. <laughs> Ben bu şeylerde hiç başarılı değilim ya, koymalarda. Geldik sultanımız, canımız, ciğerimiz mür. Mür yağına. Mür yağından da yine altı damla damlatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı damla damlattık. Şimdi bunu iyice birbirine geçmesi için kapatıp çalkalıyoruz arkadaşlar. Tıpasını takmayı unutmayalım. Çalkalıyoruz. Birbirine geçmesini sağlıyoruz. Tabii ben birkaç aksaklık yaptığım için biraz yağlanmış da bu. Sıkıntı. <laughs> İyice çalkalıyoruz ve birbirine geçmesini sağlıyoruz. Bunu iyice çalkaladıktan sonra, birbirine geçtikten sonra açıyoruz ve tırnaklarımın üzerine damlatıyorum arkadaşlar. Şöyle, şu an görüyor musunuz? Hepsine şöyle küçük damlalar bıraktım arkadaşlar. Şöyle küçük damlalar bıraktım. Sonra bunları böyle masaj yaparak tırnak diplerime, tırnak etlerime ve tırnağıma iyice yediriyorum. Şöyle tepesine de biraz. Bunları bütün parmaklarıma aynı şekilde uygulayacağım. Yine bu elime de aynı işlemi uygulayacağım. Benim zaten tırnaklarımın şu an ne kadar güçsüz olduğunu görebilirsiniz. Yeni çıkarttım protez tırnaklarımı ve etrafı kırık ve beyazlar var üstünde. Çok törpülemekten kaynaklı. Şöyle tırnak, tırnaklarıma bıraktım. Bunu masaj yaparak tırnak etlerime ve tırnağıma yediriyorum. Bu tırnağımın daha güçlü olmasına, daha hızlı uzamasına ve daha sağlıklı olmasına yardımcı olacak. Aynı zamanda parlamasına da yardımcı olacak. Biliyorsunuz içine lavanta yağı da bıraktık. Şöyle kapatıyorum. Bunu eve götüreceğim. Çünkü daha kullanmaya devam edeceğim. Ben e, şimdi Arife gününe randevu aldım. Tırnak randevusu.
Ama bu güçsüz tırnağımın üstüne bir daha tırnak yapıldığı zaman büyük ihtimal tırnaklarım kırılacak. O yüzden şu an tırnaklarımı besleyip daha kaliteli bir hale gelip daha iyi bir zemin hazırlayacağım tırnak için. Eğer sizin tırnağınız da öyleyse aa nasıl olsa protez tırnak yaptıracağım deyip kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Tırnaklarınızı ilk önce güçlendirin, tırnaklarınızı sağlığına kavuşturun, ondan sonra gidin protez tırnak yaptırın. Ben şu an bu, bunu bir ay boyunca yapacağım için tırnaklarımın sağlıklı ve güçlü olacağına zaten eminim. İçine kattığım yağlardan da. Tırnak etlerimin de gayet iyi olacağına eminim. Zaten şu an bile fark ettirdi. Şu an görebilirsiniz. Tamam. Yeter bu kadar. Çok bakmayın kız, gözünüz kalır. <laughs> Kalanı da böyle elime yediriyorum. Oh. Yağlar biliyorsunuz ki eli nemlendirir. Oh, bakım yapar. Evet, bu yağı böyle bırakıyorum. Biz zaten biraz sonra emilmeye başlayacak. Yıkamayacağım, durulamayacağım. Bütün gün boyu elimde kalacak. Elim bir daha yıkasıya kadar. Siz de bu ıı, kürü lütfen her gün düzenli halde kullanın ve tırnaklarınızın sağlığına kavuşmasını sağlayın. Bir şey oldu da gözüm kaydı. İnşallah sizin de tırnaklarınız güçlü ve sağlıklı olur. İnşallah bu video sizin işinize yaramıştır. İnşallah bir şeyler kazandırmışımdır video ile size. O zaman sizi çok seviyorum. Hepinize e, iyi Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. <laughs>